Teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkürler mi? Ne kadar tatlı söyledin onu sen öyle. Oh man.
Ne oluyor, ne oluyor?
Lan nereye girdin amına koyayım?
Abi çıkamıyorum.
Gördüğümü okuyacağım. Sadece tonaj vereceğim. Diksiyon falan değil. Ne yazmışım ben?
Tamam.
Bu da çok saçmaymış ama neyse. Amcık.
Hani nerede? Bana da göster nerede?
Chatten sonra
Ama taşımışım yani.
Yarrağımın başını taşımışsın. Unutmamışız. Unutmamışız oyunu. Şimdi senin tipi oradan da...
Şimdi maymunun çıkaracağı sesi çok dikkatli dinleyin.
Bak yine bak yine.
Sendeki yakın gözlü, bendeki uzak gözlü. Dur bekle, gözlüğü siliyorum tozdan.
Oğlum bende olmuyor lan.
Numaram büyük değil çünkü.
Cesur sen yap.
Kanka olmuyor.
Oğlum sendeki de olmuyorsa, aa sendeki de küçük.
Benimki daha büyük.
Hadi lan.
Evet.
Hadi. Hadi.
Ananı sikeyim Apex. Eee bu kim? Yapma orospu çocuğu.
Ananı sikeyim ya. İyi.
Gaysin yani. Ben kaçar. Gaysen ben kaçar.
Oha.
Yapma işte. Onu yapma. Yardım edin. <laughs> Götüme girdi ya.
Oğlum doğru tut ya.
Kanka Cesur oyundan çıktı. Nasıl zevk alıyor, nasıl zevk alıyor amına kodum çocuğu ya. Gözümden yaş geldi. Konuşamıyor amına koyayım.
O yukarı gel bana Q bas. Yukarı gel bana yukarı.
Geliyorum geliyorum.
Olur olur atarım.
Psikopat orospu çocuğu.
Nasıl yarıldı ama?
Öyle bir güzel adam var ya insana.
<laughs>
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Ha, İzmir'e turistine geldi.
Ya götten.
Bir de 30-30'la öldürmüş.
Ananı sikeyim, adamın 20 kill beci var, o adam vurur seni.
Dur dur bak. Bak dur dur dinle dinle dur dinle anlatıyorum dur dur anlatıyorum dur dinle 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 dur sus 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 sus.
Oğlum bak o gece, o gece, o gece.
Sus dinle sus.
O gece bak dur bir detay vereceğim. O gece
Abi bir susun bir susun.
bir dakika bir dinle o gece.
La oğlum.
Amına koyayım havada nasıl vururum?
Ananı sikeyim, havada vuruyordu ha.
Ne oldu lan? Psiko bir de gel bunu nasıl vurabilirsin ki? Nerede oynadığına bir baksana. Aha. Ya ne?
Aa. Bir daha vurdum. <laughs>
Burada. Yerdekini öldürseydin.
Ay amına koyayım. Loba, do something Loba.
<laughs> O bot bizde bu arada.
Ananı düştüm aşağı düştüm.
<laughs> Nereye gittin amına? Sen girme, öleceksin amına koyayım. Nereye gidiyorsun?
Ananı sikeyim. Ha?
Ya Cesur. <laughs> Cesur senin de kocan sikeyim. <laughs>
Kutuya takıldım amına koyayım. Lan oğlum hasar yok.
Gel lan buraya. Kafasını alana sokuyor amına koyayım.
Oğlum can yok.
Allah'ım ya. Suda boğuyor sanki amına koyayım.
Yapabiliyor, yapabiliyor, yapabiliyor.
Tam yaptım, çekil. Ama sikim Minecraft evi oldu. Şurayı da kapatalım.
Gerçekten Minecraft eyvallah amına koyayım.
Bakacağım amına koyayım. Lan bu ne amına? Tiplere bak.
Ben öldüm ama yani zar zor yaşıyorum şu an. Nereye gideceğiz? Taha abi ne? Taha abiye doğru mu?
Ben size de hayır hayır buraya gelmeyin.
Evet evet.
Bura orman amına koyayım. Sikerler. Ben size doğru geliyorum.
Bu ne? Bir şey koşuyor.
<laughs>
Bir şey koşuyor ne demek? Amına koyayım.
<laughs> Bir şey koşuyor. Vuruyor.
O zıplıyor zıplıyor.
Vuruyor. Vuruyorum kafasına. Aa, sikiyor beni. Abi git. Git.
Selamünaleyküm.
İstemiyorum seni. Yeter artık, git buradan.
Selamünaleyküm.
Gel içeriye gel.
Yemeğiniz var mı? Yemeğiniz var mı? Ben Heh.
İçeriye gel. İçeriye gel de verelim.
Selamünaleyküm. Geldim içeri.
Şuraya gel.
Dur kafam açık kaldı amına koyayım.
Telefonum çalıyor.
Heh.
Tamam kapatacağım ben. Telefonum çalıyor. Buraya gel. Kapatmış.
Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsun abi?
Su var mı beyler, bana su verin.
Sebil'de var.
Doğru. Sebil'de var mı?
Var.
Sebil'de var kanka.
Sevil kim ya?
Sebil Sebil. Su Sebili.
Sebil'de var mı? Tamam.
Sebil su Sebili.
Güzel güzel.
Herkes niye hasarda aynı amına?
Taşaklarımız birbirimizin taşaklarına denk.
Aynen.
Ya amına kodum çocuğu. Az sigara iç az.
<laughs> Öldü amına.
Özürlü işte ya. Özürlü.
Oğlum ben sizin ananızı mı siktim? Ne bu tripler ama?
Çok soğuk hem de. Bayağı soğuktasınız şu anda. Sıcak sıcak ısındım, yanıyorum, götüm yanıyor. Alev aldım, alev aldım.
Tower'da amına koyayım.
<laughs> Kafam atladı.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 36, 35,
81, 82, 83, 95, 96, 97, 100, 1, 2, 3, 4.
Kafayı 5, 6, 7, 8, 9, 10, 8, 9, 20.